Ya baba yatar mısın lütfen?
Baba ben yatmak istiyorum da bu... Heh. Tamam.
Ya baba o neden basıyorsun ya? Yapma tuşuna bas yeter. Tamam. Baba.
Oğlum bu yere yatmıyor. Dur.
Baba. Bak şuraya gel.
Efendim baba.
Yatarsın zaten. Yat, bitti. Tamam, bir şeye basma. Soğan. Tamam mı?
Ha, yattım bak. Ah bacağım, ayağım, kafam, gözüm çok ağrıyor. Doktor bey.
Tamam, ben iğneyi alıyorum.
Doktor bey.
Efendim.
Lütfen, lütfen bana yardım edin doktor bey.
Durun, soğan iğneyi alıyorum.
Nasıl bir yere geldik? Benle kimse ilgilenmiyor.
Yapayım.
Doktor bey, sırtınızdaki gitar ne işe yarıyor doktor bey?
Tamam. Ya neyse.
<laughs> Ay, çok kötüyüm.
Yaptım.
İğneden çok korkuyorum. Lütfen, lütfen doktor bey. Doktor bey. Doktor, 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 doktor. Doktor dur. Doktor bey dur.
Yaptım.
Doktor bey yapma dur. Çek, çek o iğneyi çek. Bana hap getir.
Yaptım.
Hayır. Hayır.
Yaptım. Yaptım.
Hayır. Hayır. Aa, çok acıdı, çok acıdı, çok acıdı.
Bitti ya. Bitti.
Ah. Oy, çok korktum, çok acıdı. Aa, doktor bey. Doktor bey, başka uzman doktor yok mu? Çağırsana gelsinler bir bakalım.
Tamam. Dur. Çağırayım ben. Go. Gelin gelin. Gel hastalar. Ya. Hadi gel. Hadi gel buradayım.
Doktor çok kötüyüm doktor.
Getirdim.
Sen nasıl doktor oldun? Ah,
Ben önde bakmıştım.
hasta mı? Yok hasta değil bu şey.
Ne?
Köpek balığı. Hasta değil.
Hayır.
Hafıza kaybı falan yok.
Değil.
Adamın başı ağrıyor. Kalbi daralıyor. Bekleyin. Tamam bekliyoruz zaten. Görmüyor musun? Of. Çok kötüyüm. Ah, Muhsin Bey. Muhsin Bey.
Çok kaldı ya. Dur. Az kaldı.
Siz çok iyi bir doktorsunuz.
Az kaldı. Dur.
Muhsin Bey ne yapıyorsunuz? Ben ölüyorum diyorum.
Al.
Sen da şey yapıyorsun. Ne diyorlar ona? Dans ediyorsun.
Ben
O çekişte ne yapacaksın?
yaptım. Tamam mı?
Gelir misin dedi. Ne oluyor?
Gel.
Oğlum yazamıyoruz lan biz. Heh. Ölüm.
Gel. Gel. Doktor getireyim. Bir tane daha bizim doktor var.
Oğlum başım döndü diyorum. Başım döndü diyorum. Adam diyor ki kalp masajı yapalım diyor. Lan bunlar nasıl doktor lan bunlar? Oğlum sen yanlış yerde tıp eğitimi almışsın.
Getirdim.
Baba baba baba. Hayır. Lan başım ağrıyor oğlum. Kalp masajı yapmayın. Kafanız mı güzel sizin ya? Lan bunlar nasıl insan oğlum? Hafıza kaybı yaşa. Lan ölüyorum ölüyorum.
Bir de senin bacağın kırılmıştı.
Oğlum bacağım ağrımıyor. Başım durdu. Durdu kalbi diyor.
Başın dönüyordu.
Aa, aa abi bu
Gel. Çabuk. Beni takip et. X-ray'le gireceksin.
röntgene mi sokacaksın beni?
Gel.
Tamam alın oğlum bir tane sedye yok mu oğlum?
Beni takip et.
Dur SC'yi arayayım.
Acil çağrı kaybettik. İyi misin anne? Tanımıyor musun?
Getirdim SC'yi. Getirdim.
Tamam.
Gir. Yat.
Tamam.
Şimdi seni bir sokarım. Gir içeri. Gir.
Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Ne yapacağız burada?
Senin neren ağrıyormuş?
Ya başım, gözüm, kafam, her tarafım çok kötü oğlum. Öldü diyor. Ölmedim lan, yaşıyorum, yaşıyorum.
Bacağın ve elin, bacağın ve kolun kırılmış.
Oğlum adamı yanlış adamı sedyeye koyuyorsunuz lan. Nasıl insanlarsınız?
Bacağın ve kolun kırılmış.
Allah Allah. Tamam iyileştirin hadi. Demek ki ondan dolayı başım ağrıyor. Baba beni atacaklar dışarı bak. Oğlum tedavi edinsene, beni niye sokağa çıkardınız lan? Oğlum bunlar beni mezara götürdü, gömmeye getirdiler he.
Öldü öldü.
Tövbeler olsun, nasıl bir sistemin içine düştük. Yok yok yok, ölmem ben. Aile oldum artık. Lan! Yok yok, ben kaçacağım abi. Bunlar beni var ya diri diri gömecekler, Allah muhafaza. Nasıl bir sağlık sistemi içine düştük ya. Oğlum.
Efendim.
Mekanı cennet olsun diyor oğlum bu. Ulan oğlum bunlar beni öldürüyordu az kalsın. İyi ki kaçtım ha.
Neredesin?
Oğlum bunlar beni yakalarsa bunlar beni yine öldürecek. Hastane içine girip tedavi olacağım. Sizi Sağlık Bakanlığı'na şikayet edeceğim. Sizi Sağlık Bakanlığı'na şikayet edeceğim. O sarı saçlı doktora hanım. Bana bak bana.
Öldün sen.
Niye öleyim oğlum, ben ölmüyorum ya.
Ya öldün.
Arkadaşlar gerçekten çok saçma bir sağlık sisteminin içine düştüm. Başım ağrıyor diye gittim. Beni kalp krizi geçirdiğimi düşündüler. Kalp masajı yapacaklardı. Sonrasında dediler ki hafıza kaybetti. Hafızasını kaybettikten sonra dediler ki, dedim yok öyle bir şey, iyiyim, kendimi iyi hissediyorum. Sonra dediler ki bunu röntgen çekelim. Röntgen möntgen diyerken bir baktım kendimi, şurada bir mezarlık var arkadaşlar, göstereyim size.
Brookhaven Cemareti. Burada beni gömdüler arkadaşlar. Beni buraya gömdüler. Ama ben ölmediğimi bildiğim için hemen kaçtım arkadaşlar. Sağlık sisteminde ne derlerse desinler siz sağlığınızın peşinden koşun. Oğlumu okuttum, doktor yaptım. O da bana bir faydası olmadı. Şu tipe bakın arkadaşlar. Doktor üniformasıyla, belinde gitarla.
Dört tane doktor.
Efendim?
Dört doktor var.
Anlamadım yavrum.
Dört tane doktor. Ben önce gelince iki kişilerdi. Ben gelince biraz da sen aradın. Sen geldin. Ondan sonra bu geldi.
Her taraf doktor oldu.
Anladın mı?
Anladım. Eline koluna sağlık yavrum.
Evet.
Güzel, eğlenceli bir video oldu.
Ama her şey dondu ya.
Aynen. Çok aynen.
Her şey dondu.
Çünkü 4 tane doktor bir hastaya girerse her şey donar. Arkadaşlar gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Burada sağlık sisteminin insana neler getireceğini gördük diyebiliriz. Sağlığınızı siz koruyun. Başkasına muhtaç olmayın. Ve Muhsin
Beş tanesi. Beş kişi.
Alper'in yapmış olduğu doktorluğunu da çok beğendiğimi söyleyebilirim. Tam bir aslan gibi, tam bir kaplan gibi doktor oldu.
Beş kişi. Bak bir, iki, üç ve dört. Dört. Dört benim. Bu da beş. Arabanın içindeki de.
Maşallah. Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu doktor videosunun sonuna geldik.
Değil mi?
Hastane videosunun sonuna geldik. Kanalımızda paylaşacağız. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Evet Muhsin Alper, sendeyiz.
Arkadaşlar videomuza like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.
Hoşça kalın, bay bay.